Son dakika haberi, Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında temsilcimiz Galatasaray, evinde Liverpool ile karşı karşıya gelecek. Zorlu müsabakanın hakemi açıklandı, temsilcimiz Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iki maçında sahasında Liverpool'u ağırlayacak. Galatasaray-Liverpool maçının hakemi de açıklandı. Bu zorlu mücadeleyi Fransız hakem Clement Turpin yönetecek, C L E M E N T T U R P I N I N karnesi. Turpin'in yönettiği maçlarda alınan sonuçlar, yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört Fenerbahçe bir ila bir Manchester United sıfır altı sıfır yedi, iki bin yirmi dört Hollanda iki ila bir Türkiye on altı Ağustos iki bin on yedi Başakşehir bir ila iki Sevilla on sıfır üç, iki bin on altı Fenerbahçe bir ila sıfır Braga on iki Aralık iki bin on üç Lazio sıfır ila sıfır Trabzonspor sıfır iki sıfır dokuz, iki bin on bir Türkiye iki ila bir Kazakistan yirmi yedi Eylül iki bin on Türkiye U on yedi altı ila bir Çekya U bin yedi yüz yirmi iki sıfır dokuz, iki bin on Türkiye U on yedi üç ila sıfır Ermenistan U on yedi.